Önlük, önlük takalım bari.
Benim de yok.
Tamam, o zaman normal. Ben de resim de yok. Çok iyi yaptınız.
Resim.
Ben de resim çok şey ya. Çok atmosfer. Canım benim, teşekkür ederim. Sağ ol. Tozları da aldım.
Ama yüzünde fark ettim tozlanmış kızcağız.
Hava kirlilikle şey nerede var ya içinde.
Evet, Sabire Hanım çok iyi.
Hocam da
Şey, evet, Nilgün Hanım olabilir. Burada en deneyimlisi, siz konuşmanız lazım ya artık.
Ben konuşamam.
Kursumuz yani iki iki buçuk aydır gibi devam ediyor. Ee, çeşitli mesleklerden arkadaşlarımız var, öğrencilerimiz var. Yani emekliler var, ev hanımları var. Çok alakasız matematiksel işlemler, işlerle, mesleklerle ilgilenenler geliyor. Ee, çok farklı alanlardan birçok sanatsever burada buluştuk. Ee, birlikte resim yapıyoruz. Ee, birlikte bir Yeşilçam temalı bir sergi planlıyoruz. Ee, Yeşilçam olmasının sebebi hepimizin hayatına dokunmuştur Yeşilçam, bilirsiniz. Hem oyuncuları olsun, işte efsane replikleri, sahneleri herkesin biraz aklındadır. Hepimizin sevdiği bir alan olduğu için ona yöneldik.
Çok merakım vardı resim yapmaya. Buraya geldim. Arkadaşlarımla birlikte öğrenmeye çalışıyorum. Çok güzel bir şey. Emekliliğin tadını çıkarıyorum burada yani. <laughs> Ben Halit Akçatepe'yi yap- yapmaya çalışıyorum. Zormuş portre <laughs> yapmak ama e, filmleri e, çok zevkle seyrettiğimiz filmler olduğu için e, keyifle yapmaya çalışıyorum.
E, resim kursunda Yeşilçam sergisi için e, Kemal Sunal'ı çalıştım. E, benim çalıştığım ilk portre e, ama e, Yeşilçam sergisine katkıda bulunabilmek benim için çok büyük bir keyifti.
Olabilir. Bu heykeli bu kız nasıl yapmış diyecekler burası. Şöyle. Ama çektiler artık. Yani. Ama fazladan konuşmak isteyen varsa tabii ki de olur bence. Hani ya da daha önce çekime de katılım artık deneyimli.
Onlar çıkmadı değil mi hocam?
Ee, öğrencilerle bir araya geldik. Ee, birlikte hani ortak bir noktada buluşalım dedik ve hepimiz işte Yeşilçam'la büyüdüğümüz için Yeşilçam üzerinden ilerleyelim dedik. Ve herkesin e, çocukken ve aşık olduğu, beğendiği, e, beğendiği filmleri, oradaki oyuncuları bir büste veya bir rölyefe dönüştürmeye başladık. E, amacımız hem Yeşilçam tekrar hatırlatmak gelecek kuşaklara, bilmeyenlere, hem de bilenleri, yaşayanlar, onlarla büyüyenlerle tekrar aynı duyguları e, yaşatmak istedik. O yüzden bir Kasım'da da sergimiz olacak. E, herkesi bekleriz.
Ee, çocukluğumdan beri çok arzu ettiğim bir şeydi heykel yapmak. Ama bu Tekirdağ'da bulamıyorduk böyle bir kurs. Buraya açılmış, çok memnun ve mutluyum yaptığım için.
Ee, Burada bulunmaktan dolayı da oldukça mutluyum. Ee, parmaklarımızla, avuç içlerimizle e, çamura kendi enerjimizle katarak e, bir e, çalışma ortaya çıkartmak e, ve onun ruhunu katmak, yaşatmak gerçekten e, çok güzel bir duygu.
Ben şu anda kursumuzda Yeşilçam temalı sergimiz için hazırlık aşamasındayız. Kimimiz büst hazırladı, kimimiz rölyef çalışması yaptı. Ben de Tarkan filminde gördüğümüz e, Ahtapot'un rölyefini yapmak istedim. Çünkü kendisi çocukluğumda ekranda gördüğüm ve beni en etkileyen <laughs> karakterlerden biriydi. Ben de onu çalıştım. Yani bu kursta hem farkında olmadığımız becerilerimizi keşfediyoruz, hem onları geliştiriyoruz, kendimize bir şeyler katıyoruz.